Sevgili Koç burcu, yükselen Koç ve Ay burcu Koç olanlar, bakalım bir hafta içinde sevgili Koç burçları için neler olacak? Kartlar bize neler gösterecek? Bütün güzel enerjinizle odaklanın. Kalbinizi, aklınızı buraya odaklayın ve bakalım kartlar neler söylüyor. Dünya kartı, Yıldız kartı. Sevgili Koç, hedefine giden yol, kapı senin için açılmış. Çok istediğin bir şey var. Yani hayatının amacı gibi bir şey bu. Kalbinde o ışık sürekli yanıyor. Çok istiyorsun ve bunun için bir yol açılmış gözüküyor önünde. E, fakat öyle ki hayal kırıklığına uğramaktan da çok korkuyorsun, biliyor musun? Ya olmazsa, ya istediğim gibi olmazsa gibi soru işaretleri çok fazla aklında var. Fakat e, bu kapı sana artık açıldığı için aslında e, olabilecek hayal kırıklıkları da yaşanmış. Yani sen bu yolda giderken her şey süt liman gitmemiş. Birçok şeyi belki olmamış, denemişsin, olmamış, baştan baştan başlamışsın. Fakat şu anda çok güçlü bir şekilde olman gereken yere doğru çekildiğini söylüyor kartlar ve bu senin kaderin gibi, bu senin olması gereken, mutlaka hayatında başarman gereken bir şey gibi kendini gösteriyor. Ve bu noktada birinin kapısını çalacağını görüyorum. Bu kişi e, senden daha bilgili, yaşça büyük birisi olabilir. Onun tecrübelerinden yararlanmak adına sanki gidip ona danışıyorsun, ondan bir fikir alıyorsun ve o şekilde yoluna devam ediyorsun gibi gözüküyor. Ve büyücü kartı, evet, hayatında yeni bir sayfa açılıyor sevgili Koç burcu. Sen bir konuda çok yeteneklisin. Bu yeteneğini göstermen gerekiyor ama ne yapman gerektiğini bilmiyorsun. Bu kişinin kapısını çalıyorsun. Bu kişi sana bir yol gösterecek, bir yön gösterecek, sana bir fikir verecek ve oradan sonra sanki hayat senin için çok güzel akmaya başlayacak. O çok istediğin şeye doğru adım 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 ilerlemeye başlayacaksın diyor. Fakat bu yeni sayfayı açmadan önce çok fazla düşünüyorsun. Acaba, acaba, bu acabalarından kurtulman gerektiğini söylüyor. Çünkü zaten astrolojik olarak da Kuzey Ay düğümü senin burcunda sevgili Koç ve git artık yoluna git diyor. Olman gereken yere git diyor. Ee, ve seni aşağıdan çekenlere asla ve hiçbir şekilde izin verme diyor. Ve sen de bunu yapacaksın gözüküyor. Yeni bir kapının açılması e, söz konusu hayatında. Devam edelim. Aslan adam, bitmiş bir ilişkiyi görüyorum burada. Çok olmuş biteli. Üstünden zaman geçmiş. Fakat bu ilişki biterken iki taraf için de çok büyük bir yıkım yaratmış. Hani böyle bir parça kopartarak bitmiş. Hem senden hem karşı taraftan. Neden biliyor musun? Çünkü sevgi o kadar yoğunmuş ki ikiniz arasında. O duygu o kadar yoğunmuş ki. Hatta ikiniz de bir süre bir şeylerin düzelmesini beklemişsiniz ama olmamış. Bu ilişki bitmiş ve şu anda bu hafta neden gündeminizde diye bakıyorum. Aha.
Üstünden o kadar zaman geçmiş ki sevgili Koç burcu. Tozlanmış adeta o sayfa. Hani tekrar açılır mı bilmiyorsunuz. Fakat şöyle bir şey var. Ee, bu geçmişte bıraktığınız kişi artık o eski kişi değil, eski insan değil. O bir değişim ve dönüşüm geçirmiş. Onun hayatında pek çok şey değişime uğramış gözüküyor. Bıraktığınız yerde değil gözüküyor ve bu kişiyle tekrar bir karşılaşmanız olabilir diyor kartlar. Hatta belki aradan aylar, belki de yıllar geçti ama bir şekilde tekrardan bu kişi sizin karşınıza çıkabilir diyor. Ama karşınıza çıktığında şaşırmayın çünkü o değişmiş olarak gelecek. Sanki o zamanın şartları buna müsaade etmedi. O zamanın şartları uygun değildi. O yüzden belki de bu yıkımı yaşadınız. Fakat bu yıkım onda pek çok şeyi ateşledi ve onun için birçok şeyi yeniden başlattı. Sanki hani bilgisayarı yeniden başlatırsınız ya, bu kişi hayatını yeniden başlatmış ve şimdi sizinle karşılaşmaya, tekrar sizin karşınıza çıkmaya hazırlanıyor. Fakat bu kişi sizde bir şey görmek istiyor. Siz de aynı yerde olmadığınızı, yani sizin de değişmiş ve dönüşmüş olduğunuzu görmek istiyor. Belki bu böyle bir çocukluk aşkı gibi bir şey olabilir ya da çok eskilerden kalan bir aşk ya da hani bu tecrübe belki hani o kadar zaman geçmedi ama bu tecrübenin sana da bir şeyler katmış olduğunu görmek istiyor gözüküyor. Peki, devam edelim bakalım. Kılıç yedilisi, para beşlisi, şeytan kartı. Ne bu böyle? Bu hangi arkadaşım? Hangi arkadaşımla enerjim tutuyor? Şimdi anlatacağım, yorumları yazın. Ee, burada bir alış ama verme iş var. Yani duygusal anlamda hani ilişkiler böyle duygusal bir alışveriş olur. İşte sen sevgini gösterirsin, o da sevgini gösterir falan, sevgisini gösterir ya. Burada tam tersi bir durum var. Burada bir taraf sevgisini, ilgisini gösterdiği zaman diğer taraf uzaklaşıyor. Sevgisini, ilgisini göstermediği zaman diğer taraf yakınlaşıyor. Ama bir türlü bir ilişki olamıyor. Yani ve sen artık şaşırmışsın. Diyorsun ki ne yapmaya çalışıyor? Ben adım attığımda yok, adım atmadığımda var. Bu nasıl bir süreç? Ve diyor ki buradaki kartın mesajı, bu kişi seninle bir ilişki yaşamak söz konusu olduğu zaman e, istekli ama cesaretli değil. Bu yüzden geri adım atıyor. Çünkü biliyor ki o konuşmaların, o görüşmelerin sonucu bir ilişkiyle noktalanacak ya da bir şekilde bir sorumluluk alması gerekecek, görüşmesi gerekecek. Bunları yapmadığı için geri çıktığını, geri kaçtığını, özellikle de konuşmalarınızın hep belli bir yerine kadar getirip o yerden sonra ilerlemediğinizi söylüyor. Hep bir duvar var, sanki o duvara çarpıyorsunuz ve oradan sonra gitmiyor. İşte bu kişinin yeterli cesareti yok ve hisleri var. Sen onun hislerini hissedebiliyorsun. Sana karşı hisleri olduğunu biliyorsun ama cesaretinin, bir ilişkiye cesaretinin olmadığını söylüyor.
Ve burada para yedilisi kartı, e, bu alış ama vermeyiş, yani bir, bir nevi artık toksik ilişkiye dönüşmüş olan bu süreçte kendisinin e, bir şeyleri artık değiştirmesi gerektiğini farkına varacağını söylüyor. Belki o demin gördüğümüz kişidir bu. Belki de farklı bir kişidir. Çünkü diyor ki değiştirmek zorundayım. Böyle gitmeyecek bu süreç. Ve e, bu hafta bunu idrak edecek. Hatta kendi içinde o kadar çok yüzleşme yaşamış, o kadar canı sıkılmış ki e, bu süreçle ilgili artık hani değiştirmem gerekiyor diyor. Bu kişi senin hayatında e, etki yaratmak üzere sana bir adım atabilir. E, ve sen bu adıma biraz şüpheyle yaklaşabilirsin. Belki inanmayabilirsin, belki sorgulayabilirsin. Ama bu kişi e, bir şekilde şu anda seni düşünüyor ve sana karşı yoğunlaşmış durumda gözüküyor. Peki, devam edelim. Şimdi birazdan e, buradan soru cevap kartlarımızdan da çekeceğim güzellerim. E, benim burada gördüğüm tablo, senin bir hedefin var. Bu ilk başta da böyle bak çok acayip çıkıyor. E, bu hedefine doğru ilerliyorsun, gidiyorsun. E, fakat bir destek alman gerekiyor. Yani bu desteksiz sanki olmayacak gibi. O desteği almayı unutma. Çok hızlı gidiyorsun bazen. Ee, önünü görmüyorsun ve burada birisi var. E, senin yanında olmaya hazır. Bu kişiden mutlaka destek al. Bu yöneticin olabilir, bu kişi bir e, işi bilen birisi olabilir, e, sana yol gösterecek birisi gibi gözüküyor. Bu bir kariyer yolculuğu gibi çıkmış. E, belki bir konuda acele ediyorsun ama biraz daha zamana bıraktığında, e, biraz daha bir şeylerin olgunlaşmasına izin verdiğinde çok daha iyi sonuçlar elde edebilirsin diyor. Hatta bir kazanç var burada. O kazanca doğru ilerlediğini, yürüdüğünü söylüyor. Güzel bir kazanç kapısını kendine açmışsın. E, ama destek almayı unutma mutlaka. Bu dediğim aklında kalsın. Bu büyük birisi, senden daha da tecrübeli birisi olarak çıkmış sevgili Koç burcu. Peki güzellerim, şimdi mesaj kartlarınızdan çekeceğim. Şimdi iyice odaklanmanızı istiyorum. Ve sanki ben sizin karşınızdayım. Karşılıklı oturmuşuz. Siz bana bir soru sormuşsunuz. Ben de sizin için kartlar çekiyorum gibi düşünmenizi istiyorum. Üç tane kart çekeceğim. Bunlardan bir tanesi belki de aklınızdaki sorunun tam cevabı olabilir. Tabii ki çekmeden önce ne yapıyoruz? Aşağıdan kanalımıza abone oluyoruz. Çünkü benim güzel enerjilerim, mesajlarım kanalımızın abone olan arkadaşlarımız için. E, hala abone olmadıysanız aşağıdan abone olun. Sonra sorunuza odaklanın, kalbinizden geçenlere odaklanın. Ve şimdi sizin için kartlarınızı çekiyorum.
Yanındakine dikkat et diyor. Güvendiğin insanlara dikkat et diyor. Bu ara kime güveneceğine dikkat et ve iyi karar ver. Belki birisinin güvenilir olup olmadığını soruyorsun. Ya da hani tamamıyla başka birisi hakkında ya da başka bir olay hakkında soru soruyorsun. Ama yanındaki kişiler belki de bu sorunun cevabı. Güvendiğin insanlara, arkadaşlarına, arkadaşın gibi gözüken kişilere dikkat etmen gerektiğini söylüyor. Ve burada bu fırtınanın da dineceğini söylüyor. Belki şu anda hayatının çok fırtınalı bir döneminden geçiyorsun. Ee, her şey karman çorman gözüküyor senin için ama mutlaka bunun da bir sonunun olacağını ve e, fırtınanın mutlaka dineceğini gösteriyor. Ve kartların üzerinde S harfi ve U harfi, I harfi burada dikkatimi çekiyor. Ee, S, U, I veya I. Bu harfler senin isminde olabilir. Sorduğun soruyla ilişkili olabilir. Belki aklındaki kişinin ismiyle bağlantılı harfler olabilir. Ve buraya baktığım zaman e, bir şeyin sana şu anda biraz tehlikeli, zor ve e, birazcık da problematik göründüğünü, sanki işin içinden çıkmakta zorlandığını, böyle düşündüğünü gösteriyor ama o şey, o sorduğun şey göründüğü gibi değil. Yani en azından düşündüğün kadar tehlikeli olmayabileceğini, e, belki de düşündüğünden çok daha kolay halledilebileceğini söylüyor kartın mesajı. Şimdi güzellerim, eğer ki kendiniz için detaylı, uzun bize sorular sormak, bizden yorumlar almak isterseniz, sizin için böyle kartlar açalım, detaylı detaylı yorumlar yapalım isterseniz aşağıda linkimiz var. melysid nokta com'dan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Yurt dışından soru soracaksanız sitemize üye olup bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız yapmanız gerekeni size söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.